Evet arkadaşlar, yaşayan efsaneleri gezmeye devam ediyoruz. İnanın ben bu yaşayan efsaneleri gezdikçe çocukluğuma gidiyorum, küçüklüğüme kadar gidiyorum. Hatta kü- küçüklüğüm yetmiyor, çocukluğum yetmiyor. Çocukluğumdan daha öncesindeki bana çocukken anlatılan, büyüklerimden dinlediğim daha öncesine beni götürüyor. İşte yine o kapılardan birindeyim. Kim bilir bu kapıdan kaç tane çocuk büyüdü, kaç tane insan büyüdü, kaç tane insan büyüyüp öbür tarafa göçtü. Ondan sonraki nesillerden yine insanlar oldu ve sonuçta terk edilmiş, şu anda bırakılmış vaziyette. Bu da Ceyhan'ımızın Büyük Cami civarında olan eski konaklardan biri arkadaşlar.